Hayır, hayır, hayır. Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. İlginç bir şekilde Asil geleli yaklaşık 3 gün oldu. Köpeklerin hepsi Asil'e havlamaya devam ediyor. Ben bugün kademeli olarak tanıştırmayı planlıyorum. Çünkü benim tahminime göre kendisine tehdit görmediği köpeğe saldırmayacağını düşünüyorum Asil'in. Belki onlar saldırırsa ufak bir hırlamayla herkes yerini bilsin diyebilir. En çok havlayanlardan başlayalım bakalım. Gel küçük. Yani ne yapacaksın? Çıkacağım da bak sakın atar gider falan yapma, çarpar seni ha. Asil dişi, saygılı ol. Ben de merak ediyorum ne olacağını. Bir görelim, çıktı bakalım. Kütük dışarıya. Kızım dişi o. Kardeş o. Kardeş Asil. Kardeş. Hayır. Hayır Asil kardeş. Hayır Asil kardeş. Yani şu havlamalar konusu inanın beni de çok rahatsız ediyor arkadaşlar. Gerçekten ediyor ama Asil alışsın istiyorum onlara da. Yavaş yavaş. Tatlı kızım benim. Günaydın Mustafa abi. Hayalet Casper gibi geldim vallahi. <laughs> Ben de göremedim seni. Şimdilik kütük hiç muhatap olmadı yanına gelip. Yani deniyorum tek tek sırayla hepsini tanıştıracağım Asil'le. Bir de Asil'in çıkıntısı falan var demişsiniz alnında arkadaşlar. O kaş yani kaşları. Kaş kemiği. Yoksa kafatası oldukça güzel. Birkaç yorumda gördüm. Melez falan da yazanlar olmuş. Kütük tanış hadi bakalım gel. Korkma bak. Ha kütük. <laughs> Kütük korkudan işiyor. <laughs> Gel. Tamam, kütükle ilgili sıkıntı yok. Bir de kuyunu salalım mı? Bana bir yardım edebilir misin abi? Kuyunu da açabilir misin?
Kuyunda dövüşüyor mu?
Ya dişi o da yerini bilecek. Bence dövüşmezler.
Yani lider köpek şu anda dişi de olsa bence Asil oldu. Açalım onu da. Heh. Yavaş yavaş Asil sürüye alışsın. Queen gel. Queen'le kütük oynuyor. Queen gel tanış bakalım hadi gel. Gel. Arkadaşlar o yokmuş gibi davranıyorlar. Heh. Bakalım ne olacak şimdi. Kardeş kızım. Kardeş. Asil kardeş. Abi atağı da gönder. Mustafa abi. Atak da gelsin. Tanışıyor musun ha yeni arkadaşlarına? Ne kızım? Tanışıyor mu yeni arkadaşlarına kızım benim? Nerede yeni arkadaşları? Saldın mı atağı da? Oğlum hiçbiriniz asil yokmuş gibi davranıyorsunuz. He? Yavaş ay yavaş. Yavaş. Atak gel kızım. Gel kızım Atak. Gel. Evet, sizlerin de yorumlarını merak ediyorum arkadaşlar. Videonun altına eklerseniz çok sevinirim. Kütük. Zaten hepsi köpeklerin onun üstünlüğünü kabul ettiler. Bir de kangallarda şöyle bir karakter var. Kolay beri boğuşmazlar. Boğuşmayı istemezler. Hırlayarak ya da farklı köpeklerin arasındaki beden dilleriyle kendi pozisyonlarını onlara belirtirler. Çok çok canları sıkılırsa o zaman ancak boğuşuyorlar. Boğuştuklarında da gerçekten ölümüne boğuşan hayvanlar. Yani çok akıllılar. Çok güzel bir mizaçları var. Çoban köpeklerimizin karakterleri gerçekten farklı. Kangal çok ilginç bir karaktere sahip olan bir hayvan. Çok asil köpekler. Şimdilik bir sorun yok. Bence şeyi de alabiliriz. Kader ve Milo'yu da alabiliriz ama Milo'dan çok emin değilim açıkçası.
Mario almayalım.
Bence deneyelim ya. Bence bir şey yapmaz ama böyle şey zanneder mi?
Mario var ya.
Hani küçük ne bileyim sincap zanneder, bir şey zanneder, böyle vahşi hayvan zanneder.
Evet. Sincap zanneder dışında kalır yani, anladın mı?
Sıkmasın yani.
Aynen.
Milo'yu kontrollü deneyelim.
Yani.
Ama o da elime alırsam şey yapıyor. Kızım ne oldu? <laughs> Ne oldu? Milo'yu da elime alırsam daha çok özgüven buluyor. Kimi deneyelim? Şeyi bir salalım. Kaderi bir salalım. Kader zaten sıkıntı yaratmaz.
Bence Milo'da sorun olmaz ya. Bırak abi, alırız yani bir şey olursa olmaz. Milo sakın gidip artistlik yapma Milo, sakın. Oğlum ısırmasanız yanan Milo'yu. Daha şimdilik Asil fark etmedi. Bir de yarın Asil'i veterinere götüreceğim arkadaşlar. Bir 100.000 kilometre. Abi şu Efe çok havlıyor ya.
Ne yapalım?
Vallahi Efe'yi bir salalım ya.
Bu da var. Tamam.
Bence bir sorun olmaz.
Erkek yok.
Şimdilik Milo'yu görmedi. Bakalım Asil Efe'ye ne yapacak? Hoppa. Kimi hırladı o? Çarptılar herhalde oynarlarken Asil'e hemen bir hırlama yaptı.
Gel.
Milo hiç yanaşmıyor bile oraya. <laughs> Asil. Hadi git oyna arkadaşlarınla. Hadi kızım. Abi hiçbirisi yanaşmıyorlar bile onun yanına. Ama bence alışacaklar. Zamanla birbirlerine alışacaklar diye düşünüyorum. Aki'yi salmıyorum çünkü Aki diğer erkeğe kuruluyor. Şimdi şeyi salabiliriz. Titan ve Medusa'yı da salalım. Ne yaptı şeye abi? Bir Milo'ya.
Hayır, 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 hayır.
Dur dur dur. Kendi kendilerini öğrensinler. Zaten o onu umursamıyor bile abi. <laughs> Milo'yu umursamıyor. Sesini duyamıyorum diyor. Milo. Ne yapıyor Asil? Hey kızım. Ne yapıyor Milo? He? <laughs> Ya bu Milo var ya hakikaten alem ya.
İyi koyun da bir şey yapmıyor ona.
İyi. Evet.
Koyun saldırıyor ona.
Aynen bak evet onu unuttuk.
Aynen.
Baştan onu yabani hayvan zannetti herhalde Queen'de. Aferin kızım. Bak Queen gel.
Koyun çözdü onu.
Bir bana yardımcı olabilir misin abi? Evet. Sana zahmet. Parmağa dikkat bu sefer.
Aynen.
Parmağımız çok giriyor çünkü. Gel. Bak. Gel. Bak. Gel. Hayır. Hayır. Milo kardeş. Hayır. Hayır. Bak kardeş. Kardeş hayır. Hayır kızım. Gel Asil. Bak. Asil. Tamam. O Efe Bey geldiler. Geç Milo. <laughs> Ben şeyi de salayım. Titan'la Medusa'yı da salayım.
Hey.
Efe. Sapık Efe. İşin gücün sapıklık Efe.
Hep incede. <laughs> Yaşa lan. Gel.
Gel Titan. Şunu da tanıştıralım. Gel. Asil.
Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim.
Hayır. Bak Asil. Bu da Titan. Bak. Bak Titan.
Şunu nasıl alayım?
Dur. Dur lan. Alayım abi. Evet arkadaşlar hakikaten. Ya Efe. Neyse sana karakterini şimdi. Kangal köpeği işte böyle bir karakter. Hani karakterini bunun anlatıyoruz. Şöyledir böyledir diye. Burada yaşayarak bizzat videoda karakterini görelim istedim. Yani tam aslında karakteri bizim Türk halkımızdan da soyumuzdan da bağdaşıyor, benzeşiyor. Mazluma karşı asla aman dileyene şey yok yani, zalimlik yok Kangal'da. Gördünüz köpeklerin hiçbirisini şey yapmadı.
Peşin satan gidersin.
Ayağını kaldırıp işiyor bir de. Alfa bir dişi olduğu için, lider karakterli bir dişi olduğu için zaten diğer köpeklerin hiçbirisini önemsemedi. Ama yavaş yavaş onlarla alışacaktır diye düşünüyorum. Hepsine yerini bildiriyor. Önce saygılı olmaları, saygılı davranmaları gerektiğini bildiriyor. Ya Maylo ne var ne var, bacağımı parçaladın, çizdin her yanını ya. Şuna bak bacağımı ne hale getirdi ya. Süper bir karakter. Yani kavga etmek isterse birisi kavga eder, etmek istemediği sürece etmez. Zaten işte kangal köpeğinin hem ailenin çoluğundan çocuğundan hem tavuğundan kuzusuyla o eve ait olan her şeyle bu uyumda, bu dinamikte olmasının da sebebi bu. Lan oğlum çarpmayın. Bir şey anlatıyorum. Ne var? Gel, gel hadi gel deli gel. Gel parçaladım bacağımı parçaladım gel. Yani hanenize ait olan her şeyi koruyorlar, sahipleniyorlar ve biliyorlar size ait olduğunu. Böyle bir yapıları var. İnşallah güzel yavrularını da alacağız. Erkek araştırmasına devam ediyorum Asil için. İnşallah iyi üretimler de yapacağız. Bugün çiftlikteki diğer köpeklerle bir tanışma videosu oldu. Gel, gel. Gel Asil, bak. Gel bak Milo burada gel. Gel. Asil gel. Hadi git sen de Milo. Yürü git. Bu da beni bırakmıyor. Kucağımdan aşağı inmeyecek.
İyi de oldu. Yavaş yavaş sürü ona alışacak. O sürüye alışacak. Havalar da artık sonbahar olduğu için biz de çevre düzenlemesine... Dur Medusa! Medusa kızım benim. Deli kızım. Bu da hala kulaklarını dikemedi. Yavaş yavaş çevre düzenlemesini tamamlayacağız. Bir de şunun altını çizmek istiyorum. Bazen hakkımda yorum yapanlar, video yapanlar, işte Instagram olabiliyor, YouTube'daki yorumların altı olabiliyor vesaire olabiliyor. Ben hiçbir tartışma odanın içerisinde yer almayacağım. İşimize gücümüze bakmaya devam edeceğiz. Sadece şunu söyleyeyim. İlahi adalet herkes için bir gün tecelli edecektir. Benim bir eksiğim, yanlışım varsa benim için de tecelli edecektir. Kimin eksiği, yanlışı varsa onun için de tecelli edecektir. O yüzden rica ediyorum, bu tarz konularla ilgili artık yorum yapmaktan uzak durun. Hayatımız kaldığı yerden devam ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Hatta çok daha huzurlu ve mutlu devam ediyor. Allah'ıma bin şükür. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kapatmadan önce son olarak şunu söylemek istiyorum. İnşallah Asil'in güzel yavrularını almak için elimden geleni yapacağım. Üreteceğim. Ya Efe, şu sapıklığı bırak. Kız yalıkta değil. Kızanda değil. Belki de kızana yaklaşıyordur ama benim tahminimce en az 2-2,5 ayı var. Belki de 3 ayı var kızana gelmesinin. Asil'in. Bugün ekiple tanıştı, sürüyle tanıştı. Kangal köpeğinin karakterini yaşıyoruz. Ve şunu da söyleyenler olmuşlar. Dağdan köpeği neden indirdiniz diye. Dağdan köpeği ben indirmedim. Köpek İzmir'de. Dediğim gibi bir dostumdan aldım. Ayrıca o da bu köpeği damızlık yapmak amacıyla aldı. Zaten köpek şu anda 5 yaşın üzerinde, 6 yaşına yakın. O yüzden bu kadar iyi örneklerin gerçekten üretilmeleri lazım. Altlarından soylarının devam etmesi lazım. Kurda karşı tepkisini de merak ediyorum Asil'in. O yüzden Ankara'da Barış Çiçek'le birlikte yapacağımız videoda onu da götüreceğim. Onun da kurtlara karşı olan tepkisini ölçeceğim. Gel kızım. Gel buraya gel. Gel benim güzel kızım sen. Gel. Aslan kızım benim. Allah'a emanet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.